Abisiler, babysiler. Vay, vay, vay. Takipçilerimle konuşuyorum. Takipte misiniz? Federallerim benim. Kamil abinizi zorla soktular bu sosyal kutuya. Çekip çekip yayınladılar. Onların anasını ağlattım ama bir baktım ki alışmışım. <laughs> Federallerim olmuş.
Takipçi onlar Kamil. Federal ne be?
Sana ne lan? Girme benim yayınıma. Neler yazmışsınız öyle? Kamil abi kralsın falan. Durduk yere havaya soktunuz bu Kamil'i. <laughs>
Kamil, 20 bin takipçiden sadece 15 tanesi yorum yazıyor. Yani neyin havasına giriyorsun ki, çok affedersin?
Feride, sana ne oluyor? Ben söylesem yazarlar. Burada 50 bin yorum görüp göt olursun. <laughs> Abisiler, babysiler. Kamil abi bu hafta sizlerle burçları konuşacak.
Yani Kamil abiniz bol keseden sallayacak. <laughs>
Kıskanma götü kırıp astroloji kursuna gidemedin diye. Sıçarken bile element saydım lan. Yani 40 bin bayıldık diye öyle çalıştım ki keşke Hacettepe tıbba girseydim. Beyninizden tümör alıyordum şimdi.
Ay abartma Kamil, yuh artık.
Çok şükür o manyak hocanın da ağzını burnunu kırmadan aldım diplomamı. 5 aydır da it gibi çalışıyorum. Takside müşterilerin burçlarına %60 bildim.
%40'ını bilemedim demiyor da. <laughs>
Seni yok sayarak oraya açıklıyorum. Her burcun olmuşu var, olmamışı var. Hamı var, zirvesi var. Bu işin priması gelsin, herkesin burcunu bilsin de göreyim. Sırf güneşi Başak'ta diye Başak olmuyor. Yükseleni var, ay burcu var, ay düğümü var, yarrak var, kürek var.
Kusura bakmayın sayın seyirciler, İlaçlarını aldı da. O yüzden daha sinirli. <laughs>
Yani Merkür'üydü, aldı açılar falan derken ortalıkta yüzgeçli aslanlar, <clears throat> boynuzlu balıklar geziyor. Ne sanıyorsunuz? Klişelerle yürümüyor bu iş. Ya neymiş? Başak titizdir. Ne? Sakin Kamil. Ben bir Başak tanıyorum mesela. Güneşi Plüton'la gerdekte. Karı trafo gibi geziyor. Sıfır mantık. Evde bok götürüyor. Hani Başak haklı? Başak hijyeni. Öyle kolay değil. Sonra bir denyo geliyor diyor ki aa 12 burç var. Kaç milyar insan var. Ne saçma. Böyle diyor.
O deniyor sendin Kamil. Sen diyordun ya 5 ay öncesine kadar.
Evet. Onu dediğimde henüz bu kursa 40 bin dom almamıştım.
Dik dururken daha rahat konuşuyor insan. <laughs> Evet, abisiler, babysiler. Bütün burçları konuşacağız. Hangileri gizli romantik? Hangileri daha manyak? Kim yürüyor o tankın üstüne? Koç mu aslan mı? Barda Excel tablosu açan manyak herif. Başak mı, oğlak mı? Yine kerizlenen o salak aslan mı, balık mı? Vegan oldum deyip kuzu çeviren dengesiz yay mı, ikizler mi? O şehvetli babysi akrep mi, aslan mı? Burçların klişelerini bitireceğiz. Maskelerini indireceğiz. Haftaya sulu gözlü balıkları bekliyorum. Onlarla başlayacağız. Sizi gidi sizi. Foyanızı çıkaracak bu Kamil. <laughs>